Günaydın canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün Ebru ablagildeyiz. Akşamdan burada kaldık hep beraber. İzin günümüzde vakit geçirelim diye arkadaşlar. O yüzden Ebru abla kalkmış, ben uyurken kaç haftadır izin kullanmıyordum biliyorsunuz. Ben uyurken kahvaltıyı falan hazırlamış, size göstereyim hemen bir. Ondan sonra tekrar işimizin başına geçelim. Evet, Ebru abla erkenden kalkmış, kahvaltıları hazırlamış. Biz uyurken Miracıma bir bakın. Miraç, aşkım, senin aşağıya. Ay taşıyamadım seni. Patates kızarıyor. Masayı göstereyim mi size? Bakın. Ebru abla hazırlamış. Mis gibi sofra, yumurtayı da kırmış. Şimdi galiba bunu da pişireceğiz. Şu sos ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok.
Biraz değişik olabilir.
<laughs> Arkadaşlar demin ki benim sos dediğim sucukmuş. Abi. <laughs> Sucuğu sen mi öyle şey parçaladın?
Yok canım, bu el yapımı sucuk. Geçen biz gitmiştik ya.
Ha. Ha.
Adam bir tanesi keçi besliyor. Böyle yapıyor, satıyor.
Ha.
Taze taze.
Ha.
Çok kuru olmadığı için de doğrayınca böyle pişince dağılıyor.
Ha. Biz muhallebi yapıyoruz. Acaba neden? Bugün dolu dolu bir vlog olacağına ümit ediyorum. Güzel bir muhallebi yapacağız şimdi. Şimdi size açıklamasını yapacağım. Evet, o muhallebiyi ne yapacağız biliyor musunuz? Dünden bildiğiniz üzere hediyeden dolayı ben hediyesini erken verdim. Bugün doğum günü Ebru ablanın arkadaşlar. Ondan dolayı pastayı kendimiz yapmaya karar verdik. Zaten Ebru abla ilk kendisi pastacı otelde. Apo abiyle birlikte. O yüzden şimdi pasta yapacağız. Malzemeleri size bir çekeyim. Nasıl güzel bir pasta olacak. Tereyağı ya.
Eyvallah.
Tepsiyi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi tereyağıyla ama
Yağlamaya çalışıyoruz.
aynen yağlamaya çalışıyoruz. Ama erimiyor bir türlü. Olmuyor değil mi? Sıvı yağ mı döksek, ne yapsak? Ağır olur mu?
Bilemedim ki, olmaz da.
Eritelim mi biraz? Tavada.
Su var ya.
Çok az sıvı yağ döktük. İki arada bir derede miracımıza da meyve suyu sıkıyoruz şu an. Bu bayağı bir ses çıkarır ama şimdi. Kapatayım da ondan sonra. Sanırım evet. Miracımıza meyve suyu.
Ay.
Bıçak varmış, dikkat et. Miraç. Aşkım sen mi içeceksin bunu? Turuncu bir şey oldu. Doğal meyve suyu işte. Hazırdan daha iyi değil mi abla?
Yani.
Miraç da oradan hala bakıyor.
<laughs> Başlığı nerede?
<laughs> Şebek. Burada. Şimdi ver. Nasıl emiyor bak.
Al sevgilim. Koş.
Ay çok yaşa.
Sağlıklı yaşa anneciğim.
<laughs> İçeceğe bak şimdi ya. Şebek ölürüm sana. Şeker attın değil mi? Hala çırpıyoruz ısrarla. Ve sonunda bitti. Bayağı bir çırptı Ebru abla. Köpük köpük oldu. Şimdi unu eleyeceğiz sanırım. Bu un yetecek mi?
Limon rendeleyelim biraz ya. Yumurtanın şeyini alır.
Olur. Getireyim mi limon? Bunları niye elekten geçiriyorsun abla?
Tıpka göre daha iyi kabartıyormuş. Hava alıyor ya.
Yok artık.
Hı hı.
Elekten geçirdiğimiz zaman kek daha çabuk kabarıyormuş. Hava aldığı için un. O yüzden elekten geçiriyormuşuz. Şimdi biraz da limon rendeleyeceğiz. Miraç da burada kendi kendine meyve suyu içiyor. Ayağımızın altında. Uykusu geldi onun. Şimdi uyutacağız. Ama keki makineye fırına atalım diye bekliyoruz. Oo güzel oldu. Şimdi yumurtanın kabarıklığı geçince güzel kabarmıyor mu?
Yani
Çok çabuk oldu. Biz şimdi pasta değil de ne yapıyoruz abla?
gelin pastası.
Gelin pastasıymış arkadaşlar bu. Normal pasta değilmiş yani. Üstünde muhallebili değişik bir şey yani. Güzel bir şey olacak.
Yani yaş pastanın biraz daha basitleşmiş hali.
Ha. Hani yalancı su böreği falan oluyor, onun gibi bir şey mi?
Gibi gibi.
Şimdi döküyoruz. Çok cıvık olmadı mı abla? Böyle mi olacak?
Böyle olacak. Pandispanya yapsaymıştık da böyle olacaktı. Ama 10 yumurta kullanacaktık buna.
Pandispanya gibi bir şeymiş arkadaşlar. Ben yapmadım. Hadi ya.
Hı hı.
Fırına attık arkadaşlar. Şöyle yarım saat pişecekmiş. Kaç derecede Ebru abla? 200. Ha 170. Bak 250'ye de gelmemiş. 150'de de kalmamış. 170 derecede. Pişecek pandispanya gibi değişik bir şey olacakmış. Vallahi ben bu tür şeyleri bilmiyorum. Yeni öğreniyorum biliyorsunuz. Görüşelim bir yerlerde. Kek efsane kabardı arkadaşlar. Müthiş oldu. Açmıyorum, açmıyorum. Açınca sönüyor mu? Vallahi çok güzel oldu. Arkadaşlar muhallebimiz baya baya dondu. Bu krem şantiyi dökecekmiş Ebru abla içine. Sonra tekrar çırpacakmışız. Ben falan bunları hiç bilmiyorum işte. <laughs> Bir taraftan da beni izliyor, görüyor musunuz? Ay. Oo. Kekimiz hazır. Tam pişmiştir değil mi? Çiğ yumurta kokuyor. Şu tutamakla.
Sadece yumurta un şeker.
Umarım güzel olmuştur. Çıkartıyoruz. Allah. Oo, pamuk gibi. Çok güzel görünüyor. Fırınımızı kapatalım. Şöyle sıfırlıyoruz sanırım. Aynen. Tamam. Gerisini ne yapalım bakalım. Şimdi sütle keki ıslatacakmışız. 2,5 su bardağıyla. Oho.
Görüyor musun?
Hazır kek gibi oldu ama biliyor musun? Bunu meyve suyuyla falan ıslatsak nasıl olur?
Bilemeyeceğim. Onu sen bir dene.
Bak. Miracımız da çekmece kurcalamakla meşgul şu an. Kendisi hiç durdurak bilmiyor. Evet, her yerine eşit bir şekilde ıslatacağız şimdi. Hep iş, hep iş nereye kadar? Bir kahve keyfi yapalım dedik. Kahveyi ben yapınca tabii köpüksüz oluyor. Ebru abla sade içtiği için onunki köpüklü oldu. Ben şekerli içtiğim için köpüksüz oldu. İşte ne yapacaksın? Kahve yapmayı da yeni öğrendiğim için güzel bir sunum yaptı Ebru abla. Ebru abla ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Sonra pastamıza tekrar geçeceğiz. Evet, muhallebimizi döküyoruz şimdi. Miraç'a bak, neşelenişine bak, hopluyor hopluyor. Senin ağacını yerim ben. Tamam aşkım, heyecanlanma, yapıyoruz.
Muhallebimizi de döktük. Şimdi eşit bir şekilde yayacağız. Bunun üstüne başka bir şey dökeceğiz mi Ebru abla?
Yok, bolca Hindistan cevizi.
Bolca Hindistan cevizi dökecekmişiz. Başka hiçbir şey yok.
Aynen.
Bu kadar. Eline sağlık Ebru abla.
Afiyet olsun.
Pasta yapacaktık aslında ama bu daha kolayımıza gittiği için bunu yaptık.
Aynen.
Hindistan cevizimizi de bolca attık. Sarımsakları şimdi ben soyacağım. Kutsal görev bana geldi. Şurada et çıkarttık. Patlıcan vesaire çıkarttık. Ya bu da benimle uğraşıyor. Gel bakayım buraya. Nereden geliyorsun sen?
He?
Nereden geliyorsun?
Gezmeden geliyorum.
Niye?
Gezdim çünkü.
Sen bugün izin değil misin?
Evet.
Göbeğe bak ya, göbeğe bak.
Yürü git.
Yuh. Yuh.
Ne yaptınız evde?
Ebru abla biz bununla ne yapacaktık? Brokoli mi? Güveç mi ne?
Güveç güveç.
Güveç yapacakmışız arkadaşlar. Bakalım görüşürüz.
Bak ayağa kaldırma bana ya.
Ben abin var, yengen var.
Abi sen niye bak şimdi böyle
Kaç yaş büyük küçüğümüzsün sen bize.
Yaşın kaç lan senin?
Terbiyesiz.
Senin yaşın kaç? 25. Ne 25 oğlum?
Ula ben ayağa Telefona dua et. Telefona dua et. Yoksa biliyorum ben.
Ya he he.
Kim? Bak var ya bir saniye bana bak. Bana bak. Ağzını açma, ayırma. Bana bak. Bakıyor musun?
Hı.
Adam oğlum ben de.
<laughs>
Oğlum tamam. Tamam.
Abi yapmasana. Vallahi bir oluruz hepimiz. Ay Miraç üstüne.
Bir saniye abi.
Hepimiz bir olur seni pert ederiz vallahi.
Bak, bu kadar ha.
Ne güldük ya.
Kadir abi mi arıyor?
Bu arada şakaydı arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şey yapıyoruz, güveç yapıyoruz. Şimdi size malzemeleri göstereceğim hemen. Nereye geldik arkadaşlar? Miraç'la alışverişe geldik. Miraç. Aşkım tipsiz. Arkadaşlar Seç Market'e geldik Miraç'la. Birkaç eve eksik var. Onları alıp geri döneceğiz hemen. Hadi bakalım. Miraç'ımızla gittik. Elma aldık, havuç aldık. Bir de Miraç'a toka aldık içinde. 2 tane de ekmek aldık. Eve çıkıyoruz. Yavaş yavaş aşkım yavaş. Miraç eve koşa koşa girdi.
Havuç ne kız?
Ben aldım.
Evet.
Miraç'ın havucuyla elması kalmadı ya. Toka bile aldık. 1 TL borcumuz var markete.
Evet arkadaşlar, şu an Ümmani'yi durduramıyorum. Ev temizliğine başladı. Benim dolaplarımın düzenini görünce kalbi sıkıştı. <laughs> Ve Ebru abla dedi ben buralara bir el atayım. Ben de dedim yok canım gerek yok.
Ama güzel olmadı mı? Leğenler iç içe.
Sonuç bu. Güzel oldu canım.
Aslında önceki halini gösterecek. Gerçi daha önceki halini görmedik.
Önceki hali de güzeldi.
Şöyle yaparsak leğenler buraya sığmış oluyor.
<clears throat>
Bu tava şeyleri oluyor biliyor musun? Raflar çok güzel oluyor onlar. Çok kullanışlı oluyor. Şöyle olsun. Düdüklüyü mü koysam ne yapsam? İlk önce aşağıyı da bir sileyim de.
Buranın düzenlenmiş hali. Önce de güzeldi de.
Ya yok.
Buraya da böyle bir şeyler yaptı. Kız boş durmayı sevmiyor, ne yapayım?
Evet. Tamamdır. Son olarak tamamlanmış bulunuyor.
Teşekkür ederiz.
Güle güle dağıt.
Tamam canım, büyük bir zevkle.
Ya aslında pek bir şey yapmadık gibi. Tozunu mozunu aldık, tamam. Gene aynıydı yani. Sadece leğenleri iç içe koydum. O kadar. Bura kırık mı ya?
Yok, Apocan bant yapıştırmış, iz kalmış.
<laughs> Burada leke değil ha.
Ora şey, aynen bir yere vurmuş.
Miraç sen ne yapıyorsun aşkım? Sen ne yapıyorsun orada?
O serinliyor.
Kalk. Kalk aşkım, hasta olursun. Ebru bunu sökeyim mi, ne bu?
Mm-mm.
Ne o?
İşte o yaptı orayı. Sonra Apocan da yara bandı yapıştırdı.
Gerçekten mi?
Hmm.
Ha. Görüyor musun bir mantığı? Evet arkadaşlar, şimdi 2 dakika oturdum. Ebru ablayla cilt bakımı falan yapmaya karar verdik. Şimdi akşam yemeği için pilav falan kaldı. Şey yaptık, ne yapmıştık? Güveç yaptık biz. Size çekmiştim başlangıcında zaten. Yanına bir de pilav yaparız. Büyük bir ihtimalle salata ya da ayran vesaire bir şeyler yaparız. O şekilde yeriz. Şimdi cilt bakımı falan yapacağız. Ona karar verdik. Sıcak su falan hazırladık. Ama cilt bakımını yarın için çekeceğim size arkadaşlar. Bugünkü vlogum ayrı. İnşallah güzel bir şey yaparız bakalım. Ebru abla gibi Miraç'ı uyuttu. Şimdi onu yatırmaya gittiler. Emire de ayrıyeten bir kahve istedi. Duble yani çok istedi. Normal küçük fincanda değil de büyük fincanda bir kahve yaptık ona. Onu içti. Şimdi öyle film izliyorlar Abdullah abiyle ikisi. Abi neydi filmin adı?
011.
011'miş filmin adı. Film izliyor onlar. Biz de Ebru ablayla kendimize vakit ayırdık. Mutfakta işlerimiz bitti. Çok şükür oturduk şimdi.
Pilavı da vuralım. Ondan sonra geçelim, başka planlarımız var. Onları yapacağız. Pilavı da yapalım arkadaşlar. Gene bir yerlerde görüşürüz. Evet, pilavı başladı Ebru abla. Ebru abla bana bak. Niye böyle kara kara kaldın?
Ocakta.
Niye karardın? Ha?
Abi güldürme beni.
<laughs> Ay yüzüm gerildi benim de. Maske yaptık da arkadaşlar bir miktar. Ondan dolayı bu ne? Tuz. Bir miktar maske yapınca yüzümüz gerilmeye başladı. Gülmememiz lazım. Yemeğimiz hazır bakın. Ebru ablamın ellerine sağlık. Pilav da olsun. Arkadaşlar bizim köy bulgurumuz var. Benim kaynanam köy bulguru yapıyor. Bize de sağ olsun böyle her birisi gelirken bu tarafa Manavgat'a yani Osmaniye'den ya da kendisi gelirken veya biz gittiğimizde bol bol katıyor bize böyle. Bizde de var biliyorsunuz kovada köy bulguru demiştim önceki videolarımda. Ebru ablanın da aynı şekilde salçamızı, bulgurumuzu sağ olsun annem Allah razı olsun hep katıp yolluyor. Bundan kaç bardak yapacaksın Ebru abla?
2.
2 mi? Tamam. İki bardak mı döktün?
Hı hı.
Yeter mi?
Yeter.
2 bardak bulgur arkadaşlar. Zaten 3-4 kişiyiz.
Miraç.
Hı hı. Onu adamdan saymadım.
Niye?
Miraç küçük ya. Ama o benden çok pilav yiyor valla. 5 kişiyiz.
Seviyor.
5 5. Pilavımız hazırlanıyor. Gideyim Emir.
Çok az daha koyayım mı?
Yarım daha koysak olur mu? Emir'i korkutacağım şimdi, dur.
Olmaz.
<laughs> Geliyorum, haklı çıktı ya maskeden. <laughs> Ay güleceğim diye maskem çatlayacak şimdi. Gülemedim de.
Çocuk uyuyor abi.
<laughs> Vallahi ben Miraç'ın uyuduğunu falan unuttum ama. Oha, o kadar atacağım. Tereyağı arkadaşlar, hakiki köy tereyağı. Osmaniye'den mi gelmişti Ebru abla da?
Hı?
Tereyağı da Osmaniye'den geldi. Arkadaşlar kettle'ı ben limon tuzuyla daha yeni yıkadım. Sularımız çok kireçli olduğu için tekrar kireçlenmiş. Daha yeni yıkadım oysa. Daha bir 10 dakika oldu. Oho, mis gibi oldu, mis. Koyduk. Emirgil film izliyor. Bir baskın yapalım hadi. Emirgil'e.
Aşkım. Biz yemek faslına geçtik arkadaşlar. Yemeğimizi hazırladık. Ebru abla yapmıştı yemekleri. Şimdi size göstereyim. Evet, yemeğimize başladık bir miktar ama o yüzden kusura bakmayın. Ebru abla eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ayranı ben yaptım. Salatayı da ben yaptım. O yüzden harika görünüyor.
Ekmekleri de ben aldım de.
Evet, ekmekleri de Miraç'la biz gittik beraber almaya. Afiyet olsun Emir Bey. Apo abi afiyet olsun.
Tamam.
Emir benim bebeğim. Tamam oğlum.
Süper bir sofra oldu. Evet arkadaşlar, biz pastamızı, bugünkü yaptığımız tatlımızı hazırladık. Yani pasta dediğimiz şevvalimiz de geldi bugün. Miraç aşkım. Uş, Kerem bak, bir de Kerem'imiz var bizim burada.
Ben de doğum.
Merhaba de Kerem. <laughs> Merhaba demiyor. Arkadaşlar pastamız hazır. Şimdi size onu göstereceğim. Bakalım neler yapmış. <laughs> Şimdi iyi ki doğmuşum yazacak. Dur.
Evet, telefon nerede?
Durun.
Bunu söndürdünüz mü?
Yazabiliyor mu Ebru abla?
Telefon oradan mı benim?
Burada bir balımız var.
Sarı olmuyor. Kırmızı olsa süper olacaktı.
Burada bir balımız var.
Aynen ya. Yine de olacak.
Pencereden bak bana, fındık fıstık at bana.
Ya.
Fındık fıstık istemem.
Ebru yenge olmuyor ya. Hindistan cevizi bulaşıyor hep.
Oo, güzel oldu ama.
Kırmızı olsa daha iyi olurdu.
Oo, dönüyor ama ha.
Kömür toplaşmadan ya.
<laughs> Kerem'e bak. Çayımız da hazır.
Çok güzel bir pasta. Bunlar
Şimdi yakıyoruz. Abdullah abi götürecek.
Miraç geldi.
Miraç dur aşkım, dur sevgilim. Dur bir tanem.
Abisi de iyi ki doğdun Ebru.
Işığı kapatıyorum.
<laughs> Ebru abla ya.
Kapatayım mı? Kerem sus.
Evet.
Şu taraftan kapatacaksın ışığı.
Abdullah abi tut. Ya dur dur bir dakika, bir dakika dur. Tamam al.
Işığı şuradan kapatacaksın.
Işığı kapat Şevval, koş. <laughs>
Happy birthday.
İyi ki doğdun Ebru.
Aşkım sen
İyi ki doğdun Ebru. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ebru.
Işığı yak kanki.
Miraç'a bak, ışığı yak.
İyi ki doğdun
Şevval koş, ışığı yak.
Ebru tamam.
Ebru.
Tamam dostum, ışığı yak.
Gel annem.
Miraç'a bak ya. Miraç daha çok heyecanlanıyor.
Hadi. Üfle annem.
Üfle aşkım.
Nerede oğlum?
Üfte. Üfte. Ama öyle değil, üfte.
Hadi.
Oy oy oy, kurban olurum ben sana. Ben sana kurban olurum.
Sanki dur hepsini söndürmeseydin.
Kanki söndürek.
Bitti, söndü. Bravo, Miraç hepsini söndürdü.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Aşkım fotoğraf çek.
<laughs> Üfle.
Ne?
Miraç üfle.
Hadi Miraç, bu da sana kaldı.
Hadi üfle. Allah'ım şunun sevinişine bakın ya.
Şevval yapma kızlar.
Hadi.
Ya.
Pastamızı kesiyoruz.
Özene özene yaptık.
Aynen. Başlattım. Çaylarımızı da katalım.
Adam biri yazmış seyredebileceğim bütün tavsiye edin lütfen
Miraç.
Tamam, yan çek, yan çek.
demiş.
Düz çektin mi olmuyor.
Samettin Can Esaretin Bedeli.
Tamam. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz buraya kadardı. Yazmam da yandırıyor. Niye bilmiyorum hiçbir şekilde. <laughs> Bugünkü videomuz buraya kadardı. Güzel, dolu dolu, süper bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bizi buraya kadar aynen fazlasıyla çektik. Bizi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip bol bol da yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir de aynen abone olmayı lütfen unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir de beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Ne diyecektim bir de? Miraç. Aşkım ne oluyor? Boyasını aldı ya, o yüzden bağırıyor. Arkadaşlar bir de yorumlara geldiğiniz zaman birbirimizin yorumunu beğenirsek çok ama çok mutlu olurum gerçekten. Birbirimizin yorumunu beğenip beğeni sayımızı arttırırsak eğer ön sayfalara çıkma ihtimalimiz var. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.